Ömer Çelik E Y T takvimini C N N Türk'te açıkladı, net tarih verildi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemenin yasalaşması için geri sayım devam ediyor. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik C N N Türk'te katıldığı canlı yayında konuyla ilgili merak edilenleri yanıtladı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili düzenlemenin on gün içinde mecliste olacağını söyledi. Çelik, bu ay sonu ya da Şubat başı gibi düzenleme çıkmış olur, dedi. Maaşlarla ilgili de açıklamada bulunan Çelik, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ortak çalışmasına dair bilgi verdi. AK Parti sözcüsü Çelik, maaşlarla ilgili Mart diye söylenmişti, dedi. Çelik, sözlerine, herkes aynı statüde mi, onun teknik kısmını bilemiyorum. Çok bilemiyorum, diye devam etti. Çelik'in konuyla ilgili ifadeleri şöyle oldu. Meclise bir hafta on gün içerisinde geliyor. Orada bir planlama var. Önemli olan burada bu siyasi iradenin ortaya çıkmasıydı. Vatandaşlarımız bununla ilgili ciddi sıkıntılar yaşadılar. Haftalarca onlar da üzüldüler. Bunu anlayışla karşılamalarını istirham ediyoruz. Onlarca yüzlerce konu var. Sonuçta siyasi irade tecelli etmiştir, bu mesele bu ayın sonu ya da önümüzdeki ayın başında çıkmış olur. Maliyeti ne kadar? Yıllar içerisinde bu şekilde yumak haline geldiği zaman bir yandan bütçeyi zorlayan bir yanı var, bir yandan da vatandaşın hakları var. Şunu sorabilirler haklı olarak. Niye bu kadar uzun bir çalışma gerekiyor? Böyle bir adım attığınız zaman ileri ve geri olarak birçok düzenleme gerekiyor. Vatandaşlarımızın üzüntülerini biliyor. Bu dillendirildikten sonra her saniye bu kararla çalışarak geçmiştir. E Y T'de net tarih verildi. Öte yandan bir başka yerde konuşan AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu da, Şubat ayı içerisinde E Y T yasalaşacak. Mart ayında E Y T'li arkadaşlarımız maaşlarını alacak, dedi. Akbaşoğlu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Şubat ayı içerisinde E Y T yasalaşacak. Mart ayında E Y T'li arkadaşlarımız maaşlarını alacak. E Y T ile yasa teklifi Ocak ayı bitmeden meclise gelecek. Bakanlığın tekniğin çalışması yasaya dönüştürülüyor. Staj mağduriyeti. Bu stajyer kardeşlerimizin ayrı bir talep, her bir başlığı ayrı ayrı ele alacağız.